Toprak Gözler Diyarı ve Işık Taneleri. Bir zamanlar yerin 7 kat altındaki tünellerle dolu Toprak Gözler Diyarı'nda minicik pençeleri, koca yürekleri olan köstebekler yaşardı. Bu yerin adı Tahtelarz idi. Yüzeyde yaşayanlar burayı hiç bilmezdi ama altında sihirli bir dünya saklıydı. Tahtelarz'ın kralı 132 yaşında Köstiş Dört Pençe'ydi. Gözleri neredeyse hiçbir şey görmezdi ama sezgileriyle bir ağacın yaşını anlayabilir, toprağın neye ihtiyacı olduğunu kokusundan anlardı. Güneşe hiç çıkmamıştı. Çünkü köstebeklerin gözleri ışığa dayanamazdı. Çıkanlar da 3 gün boyunca hapşırarak tünellerin en derinine kaçardı. Ama bir köstebek vardı ki adı Kımıltı'ydı. Kımıltı burnu normalden biraz daha sivri, hayalleri ise normalden çok daha büyüktü. Diğer köstebekler uyurken o tünel duvarına yıldız şekilleri çizer.
Acaba yukarıda hayat nasıl?
Diye düşünürdü Kımıltı. En sevdiği hikaye eski bir söylenceydi. Işık taneleri. Efsaneye göre bir zamanlar bir köstebek yüzeye çıkıp geri dönmüş. Yanında ışık taneleri getirmişti. Bu taneler toprağa serpildiğinde karanlık bile pırıltılı olmuş, sebzeler şarkı söyler gibi büyümüş, tüneller ışıldamıştı. Bir gece Kımıltı kararını verdi. Yanına en yakın dostu, meraklı ve gürültücü Fırıldağı alıp yüzeye çıkmak için yola koyuldu. Üzerlerinde minik fenerleri, sırtlarında kurumuş solucan ekmeğiyle yola çıktılar. Tünelin sonunda dev bir taş kapı vardı. Üzerinde şunlar yazılıydı: Işığı arayan önce içindeki karanlığı anlamalı. Kımıltı ve Fırıldak gözlerini kapatıp derin bir nefes aldılar. Taş kapı sihirle açıldı ve ilk kez serin bir rüzgar burunlarını öptü. Yüzey muhteşemdi. Kuşlar gökte dans ediyor, çimenler titreyen dokunuşlarla ayaklarını selamlıyordu. Güneş biraz yakıyor ama Kımıltı'nın kalbi parıldıyordu. Bir kelebeğin kanadında altın sarısı parıltılar gördü. "Işık taneleri!" diye haykırdı. Kelebek gülümseyerek yaklaştı. "Gerçek ışık sorularla gelir. Görmek cesaret işidir," dedi. Kımıltı birkaç çiçekten polen topladı. "Bu da iş görür," diyerek cebini doldurdu. Döndüklerinde tüm Tahtelarz bayram etti. Kımıltı polenleri toprağa serpti. Birkaç gün sonra mantarlar minik minik parlamaya başladı. Tüneller hiç olmadığı kadar aydınlandı.
Köstiş dört pençe Kımıltı'yı onurlandırdı ve Kımıltı şöyle dedi.
Güneşi görmek zorunda değiliz. Yeter ki onu düşleyelim. Düş hayattır.
O günden sonra her genç köstebek Kımıltı'nın hayal tünelinde hayalini çizmeye başladı ve bazen geceleri topraktan küçük bir patinin dışarı çıktığı olur. Belki de bir avuç ışık tanesi toplamaya.